Merhaba sevgili yaylar. Nisan ayında aşk hayatınız, eğlence yaşamınız, çocuklarınızla ilgili konular ön planda olacak. Kendinizi göstermekten, spor yapmaktan, göz önünde olmaktan fazlasıyla keyif alabilirsiniz. 5 Nisan itibariyle de aşk hayatınızda güzel ve keyifli bir dönem başlıyor. Bu anlamda yeni insanlarla tanışma, birileriyle tekrar iletişime geçme gibi durumlar söz konusu olabilir. 7 Nisan'da Koç burcunda gerçekleşen yeni ay ile birlikte az önce saydığım konularda, yani aşk hayatınızda bir takım sürprizler, beklenmedik durumlar gündeme gelebilir. Bu değişimlere kolay adapte olmanız, yeniliğin farkına varmanız süreci daha kolay geçirmenize yardım edecek. Ancak bu yeni ayda dikkat etmeniz gereken en önemli nokta bir takım güç çekişmeleri, özellikle maddi konularda ya da sahip olduğunuz değerlerde biraz ben bilirim diyen tavrınız olacak. Çünkü burada biraz kıskanç, tutkulu yaklaşımlar sergileyebilirsiniz ve takıntılarınız yükselebilir. Zaten yaşayacağınız yeni ayda bu bahsettiğim takıntıların aydınlanmasına ve olaylara daha radikal, daha yenilikçi bakmanıza yardım edecek. 17 Nisan'da burcunuz üzerinde bir Mars Retrosu başlıyor ve bu yılın en önemli süreçlerinden biri başlıyor siz sevgili yaylar için. Öncelikle bireysel yaşamınızda, hayatınızın her alanında biraz gecikmelere, biraz mücadeleye, daha fazla efor harcamaya, zaman zaman agresyona ya da öfke patlamalarına çok açık olduğunuz bir zaman başlayacak. Bir tarafınız harekete geçmek isterken bir tarafınız durup dinlenmek, bir düşünmek isteyecek. Bastırdığınız öfke tekrar yükselecek ve geçmişte ortaya koyamadığınız tepkiler tekrar sizi böyle bir harekete geçirmeye yönelik hayata geçirecek. Bu anlamda sabırlı olmanız, sakin olmanız, biraz dinlenmeye vakit ayırmanız 1 Temmuz tarihine kadar daha huzurlu ve daha dingin kalabilmenize yardım edecek. Bu anlamda gecikmeler biraz temkinli olmanızı gerektiriyor. 22 Nisan tarihinde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve bu tarihten itibaren iş hayatınız, çalışma koşullarınız, günlük rutin işleriniz vurgu kazanmaya başlayacak. Ancak tabii bu dolunayla birlikte biraz böyle geçmişle ilgili mevzular tekrar gündeme gelebilir ve önceden anlayamadığınız, bir türlü çözemediğiniz konuları çözme şansı yakalayabilirsiniz. Sezgileriniz de fazlasıyla yüksek olacağı için içinde bulunduğunuz durumu ve yaşadığınız gelişmeleri daha net bir şekilde görebilir hale geleceksiniz. Bu anlamda biraz belki yalnız kalmak, biraz meditasyon yapmak, belki şehir dışına gitmek, kısa tatiller yapmak enerjinizi toplayabilmenize yardım edecek.
28 Nisan'da Merkür Retrosu başlıyor ve 24 Mayıs tarihine kadar devam edecek. Bu dönemde tabii iş hayatınızda önemli gelişmeleri ya da beklediğiniz bütün olayların gündeme geleceği önemli bir zamana işaret ediyor. Bir kere günlük hayatınızda iletişim problemlerine, yazılı evraklarda hatalara, sorunlara çok daha fazla açık olduğunuz bir zaman başlıyor. Bu anlamda temkinli olmalısınız. Tabii iş ortamınızda karşılaşacağınız bir takım insanlar, uzun zamandır görüşmediğiniz kişiler de hayatınızda bir takım sorunların netleşmesine yardım edecek. Özellikle iş ortamınızda bir sorununuz varsa, çözemediğiniz bir takım konular varsa bunları da çözmek için Mayıs ayı boyunca çok güzel bir zaman sizi bekliyor olacak. Nisan ayını huzurla ve sakinlikle geçirmenizi dilerim. Mayıs ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.